Güzel. Tanıtım filminin maliyeti beklentimizden düşük olmuş Derya'cığım, sağ ol.
Rica ederim.
Raporlar dosyada mı?
Evet Engin Bey.
İyi.
Çok özür dilerim, geç kaldım.
Beklemekten vazgeçip başladık biz de. Malum zamanımız dar. Sizleri tanıştırayım Gümüş. Reklam departmanının can damarı Serhat.
Merhaba.
Merhabalar. Memnun oldum.
Ve pazarlamadan sorumlu arkadaşımız Derya.
Merhaba.
Memnun oldum.
Evet, sen geldiğine göre tanıtımı izleyebiliriz.
Aa, montajı bitti mi? Sen tanıtımı ancak demiştin.
Toplantıya yetişmesini söylemiştim. Onlar da yetiştirmişler. Arkadaşlar, sıkı durun. Son zamanlarda izlediğiniz amacına en uygun tanıtım geliyor.
Ben ruh ikizimi buldum. Şimdi sıra sende. Gümüş.
Nasıl? Muhteşem değil mi? He?
Ee, bilmem.
Bu tam bizim istediğimiz bir tanıtım oldu Gümüş. Amaca ve hedef kitleye uygun.
Ya bana biraz sahte geldi. Bence bu duygusunu anlatmıyor.
Yapma Gümüş. Pekala. Sizce nasıl?
Bence çok başarılı.
Derya?
Bence de çok etkilendim.
<laughs> Tamam, bir daha izleyelim o zaman. Bu sefer fikrin değişecek Gümüş. Bak görürsün.
Peki.
Organizasyonla ilgili en küçük bir problem dahi istemiyorum. Karşı tarafta bir erteleme, gecikme söz konusu mu?
Hayır, zaten Engin Bey iki eli kanda olsa da erteleme yapmaz.
Yapmasın tabii. Bunca emeğimiz boşa gitmesin.
Nesrin Hanım lansman öncesi sizinle görüşmek istiyor.
Tamam. Peki davetlilerden katılmayacağını bildiren var mı?
Hayır.
Herkes Gümüş Hanım'ın yeni trendini merak ediyor. Ama Şadoğlu'nun lansmanını da kaçırmak istemiyor.
Ee, özel konuklardan kim katılmazsa yarın sabah masamda listesini istiyorum.
Hı hı.
Beyler, tam iki saatiniz var. Otelde görüşürüz.
Benden istediğiniz bir şey var mı Bahar Hanım?
Hayır, teşekkür ederim. Enişte ne haber?
İyiyim Bahar'cığım, sen?
<laughs> Biraz heyecanlıyım. Dörtte buluşalım mı?
Tabii ki.
Tamam, hem operasyonun da kritiğini yaparız.
Tamam güzelim. Hadi bakayım göreyim seni. İlk roundda knockout et şunları.
Oldu bil.
Gülsün Hanım,
Efendim?
sizinle Doğuş hakkında özel olarak konuşmak istiyorum.
Tamam, bir sorun mu var?
Ee, hayır, merak etmeyin. Sadece bilmenizi istediğim için. Doğuş'un annesinin durumunu biliyoruz. Elimizden geldiğince bu yüzden özel olarak ilgileniyoruz. Sanırım annesi de iyileşiyormuş.
Evet.
Doğuş eskiden içine kapanık bir çocuktu. İletişim kurmakta zorlanıyorduk. Ama son zamanlarda çok değişti. Daha sosyal, arkadaşlarıyla uyum içinde. En önemlisi ise daha mutlu ve katılımcı.
Hı hı.
Geçen gün çocuklara bir ödev verdik. Hayran oldukları kişiyi bize anlatmalarını, nedenleriyle yazmalarını istedik. O sizi yazmış. Görmek istersiniz diye düşündüm.
Paris.
Tabii tabii, en güzeli.
Ne bileyim ya, iki gün aslında kısa ama yine de yurt dışına çıkmak istiyorum kaptan. Siz de takılsanıza bizimle.
Yok abi, siz keyfinize bakın.
Bir sorun yok değil mi?
Yok be. Olsa da fark etmez. Bizim her türlü sorunumuzu çözen bir danışmanımız var biliyorsun. Ha bak, otelde ona da yer ayırtırsan geliriz. <laughs> Gümüş daha önce hiç yurt dışına çıkmamış değil mi?
Hı hı.
Ve bu sizin ilk tatiliniz olacak.
Hı hı.
E, şahane olacak desene.
Zaten öyle olmasını istiyorum. Ona bütün dünyayı göstereceğim. Birlikte dünyadaki bütün güzel yemekleri yerken en güzel müzikleri dinleyeceğiz.
Beyler, ben gidiyorum.
Bol şans Bahar Hanım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hayır yok.
Tamam. Akşama görüşürüz o zaman.
Tamam. Ha Bahar.
Heh.
Tasarımlarını kullanmamıza izin verdiği için Gümüş'ten bahsetmeyi unutma, tamam mı?
Hiç unutur muyum?
Bahar bu yeni marka olayını fazla takmadı mı sence?
Evet. Ama tekstilin başında o var. İşine karışmak istemiyorum.
Gülsün anne. Matematikten zayıf aldım diye mi üzüldün?
Hayır Doğuş'cum.
Söz, onu da düzelteceğim. Sana söz veriyorum, çok çalışacağım. Seni hiç utandırmayacağım.
Sen beni hiç utandırmadın oğlum. Her zaman gururlandırdın.